Hepinize Misyon kanalından merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane bir video ile daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar fakirliğin gözü kör olsun deyip, böyle bir fakirlik mi olur deyip ucuza, beleşe, yani biraz beleşe kostüm getirmeye çalışacağız ve bugün bir kostüm alacağız. Biliyorsunuz normalde pek kostüm almam. İndirime girse de böyle tam o indirim oranını hesaplarım. yüzde elliden fazlaysa falan alırım. Yani öyle bir takıntım var. Çünkü niye boştan yere para vereyim? Taşlara boru gibi zam geldi zaten. Yani Supercell bizi soymak mı istiyorsun? Ben, ben Aslında bu bizden kaynaklanıyor. Neyse neyse şimdi e, konumuz o değil. Bugün arkadaşlar mükö bir şey yapacağız ve köpek balığı Leon alacağız. Şimdi arkadaşlar normalde ben biliyorsunuz pek kostüm almadığım için buna normalde dedim ki bak şurada duruyor kardeşim benim, şurada benim canım ciğerim. Canım ciğerim şurada duruyor arkadaşlar. Onu alacağız bugün. otuz dokuz taşa bayılacağız ve alacağız. Aslında maskot Daryl da alınabilir. Şurada görüyorsunuz şurada. Ama onun şekli çok fazla hoşuma gitmiyor. O yüzden köpek balığı Leon alacağız bugün. Bakalım nasıl bir kostüm, hem onu da test etmiş olacağım. Bu arada videoya geçmeden önce kardeşim ne yapıyorsun? Bir like atıyorsun, bir abone oluyorsun kanalıma, bana bir destek çıkıyorsun. Adamın dibisin sen. Sen var ya oğlum, sen var ya adamın dibisin lan. Kanka kulübümüze de gelmeyi unutma. Eğer gelebiliyorsan gel buyur, on altı bin giriş kupamız var. Gelebilirsin yani. Niye gelmiyorsun ki kanka?
Kanka niye geldin? Bir, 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 niye, niye gelmiyorsun? Bana bir anlat ya valla.
Gelelim dükkan kısmına. Çok uzatmayacağım. Uzatmam. Jeton katlayıcı var, alıyorum. Beleşe alırız biliyorsunuz. Beleşe almayan varsa yani ben ne anlatabilirim? Evet. Şimdi burada saf gümüş falan var ama bunları almayacağım. Bir sürü şey var. Şunu da alacağım. Bunun da videosu gelecek ama ne zaman bilmiyorum, bilinmez. yetmiş dokuz seksen taştan neredeyse kırk taşa yarı yarıya bir indirim var. Çok büyük bir indirim, yüzde elli. O yüzden bu kostümü hem güzel kanka. Bir şöyle bir denemek istiyorum. Kanka hem çok güzel kostüm hem e, atışı matışı çok şekil şukul, böyle bir E, bu işi yapan bir kostüm. Yani paranın hakkını veren kostüm. Bak balıklar düşüyor falan, görüyor musun? Böyle şöyle ondan sonra dızlıyoruz arkadan, yapıyoruz ve bitiriyoruz. O yüzden köpek balığı Leon'a otuz dokuz taşı verip ala, oğlum ciğer kalbim ki otuz dokuz taş kaç para lan? Arkadaşlar otuz lira falan ya. Ya otuz lira falan. otuz lira veriyorum oğlum şuna. Neyse olur. Olur, o da olur, tamam. O zaman arkadaşlar şöyle sizlerle birlikte sizlerle birlikte hop diye basıyorum ve yes bro, bu işi yapıyor ki.
Kayıtta mıyız daha? Tamam.
Evet, mükemmel bir kostüm kesinlikle. Tamam diyoruz ve arkadaşlar e, elmasımız öldü, bitti. Böyle bir şey olamaz. Şöyle ben hemen şu kostümü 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 değiştirmek istiyorum. Oğlum çok iyi lan. O zaman şimdi bununla birlikte bir maç atmamız yok mu? Bir maç atmam bir, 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 var ya, var kanka var ya. Karanlık geçit oynuyoruz ya, gel. Evet sayın seyirciler, mekanımıza hoş geldiniz. Şimdi kanka aşağıdakini almıyorum, aşağıdaki zaten benim, anladın mı? Taktik, taktik kovalayacaksın. Bak yedi yüz bilmem kaç kupalardayız, yedi yüz değiliz de. Yani o civarlardayız. O yüzden bu işi yapmamız lazım diyorum ve ortaya gitmem, orta sıkıntılı olabilir. Ecik sıkıntılı olabilir orta. Şöyle kenar köşeleri. Allah dayı ne yaptın be? Dayı be. La dayı be. Evet, bu işi yapamadığını buradan anlıyoruz Piper. Sen bu işi yapamıyorsun, ağlıyorsun orada. Yapabileceğin şey bu senin zaten. Tamam, ben seni şimdi haşlayacağım ama sen orada çok duruyorsun. Sen orada çok duruyorsun.
Sen orada çok duruyorsun kanka. Kanka sen orada niye duruyorsun ki öyle ya? Böyle ağlatırım adamı ama. Ama böyle ağlatırım. Ayıp ediyorsun ya. Niye böyle ki? Oğlum o neymiş lan öyle? Dayı ne yaptın ya? Bir salın da bir oyunumuzu oynayalım. Hani, tamam güzel. Şimdi o... Bak gel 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 kardeşim. Geliyorsun geliyorsun ağlıyorsun. Evet güle güle. Tamam o Crow kaşındı. Çok kaşındın sen. Seni benim bir haşlamam lazım. Şöyle ben yılan yapıyorum arkadaşlar. Yılan yapmayı severiz. Bak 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 bak. Bak dayıma bak be. Lan dayı be. Dayı be dayı be. Ölüyordun ha. Sen de ölüyordun ha. Şş. Allah bismillah. Oğlum o neymiş lan? O neymiş? Kaç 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 kaç. Tamam biz burada iyiyiz. Şuradan ben yukarı dızlamak istiyorum arkadaşlar. Yukarı dızlayalım. Şuraya dızlayalım. Temiz. Oğlum o da öldü lan. Agaların agası be. Lan dayılar be. Şunları ben alayım, temizi severim. Beleşi severim, beleşi. Beleşi severim bak. Gel on yüküm var lan. Kimsin? Kim? Aa, Edgar be. Lan aga. Aga mısın be? Dayı dayı o iş öyle değil dayı. Ağlıyorsun. Bu işi yapıyoruz arkadaşlar. Yapıyoruz be. Yapıyoruz. Kaç kupa geldi? Bana kupamı ver. Güzel. Mis. Yakışır. Evet kardeşlerim, tekrardan şimdi oyunumuza giriş yaptık. Hemen şuradaki, şuradaki, bak şu yanlış değil kanka. Yanlış görme şu. El Primo. Aya bak. Oradan ayak Primo diyecektim. Espri yapacaktım. Esprimi yarıda kesti. Böyle bir şey olamaz. Yani neden sen bana böyle yaptın? Orada pusacaksın, bekleyeceksin beni. Tamam. Ben şunu alayım arkadaşlar. İşimizi riske atmayalım. Beleş kutuyu severim. Bak. El Primo burada mısın oğlum? Pusarak bir yere varamazsın kardeş. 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 Burada biri var mı? Bakayım biri var mı? Bak sen ama ayıp ediyorsun. Beni gayip ediyorsun sen bak. Ayıp ediyorsun, beni gayip ediyorsun kanka. Ben şöyle sana bir yaklaşayım. Oğlum o neymiş lan öyle? Allah Allah. El Primo yap. Abi ne sen, sen neden bana sen neden bana böyle yaptın? O benim kanka. Şş, yanlış anlaşılma olmasın ama o benim ha. O benim ha. O Shelly ne kolsuzsun lan. Oğlum kolunu çıkarıp oynuyor herhalde oyunu ya. Reis böyle bir şey olamaz. Ben onu alabilir miyim acaba? Acaba ben onu ala alabilir ki? Dayı sen bu işi yanlış yapıyorsun ama ha. Şş. Ben seni şimdi şişleyeceğim. Ondan sonra ağlayacağım bana, tamam mı? Bak. Yılanı kes, yılanı kes. Oğlum vurdu dayı be. Helal olsun. Bak bak bak. Tamam tamam tamam, mük mük. O neymiş abi, şaka mısın?
Öldürün lan onu. Öldür lan Nustu oğlum. Noob değilsen şunu bir kes. Noob'muşsun lan sana. Püh. Rezil. Bu arada beğendiysen kardeşim hemen bir like atıyorsun. Evet. Arkadaşlar maça giriş yaptık. <sighs> Evet. Uzun zaman olmuştu oynamayalı. Leon. Le. Le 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 le. Ne var orada, bir şey vardı. Neyse beni, beni ilgilen, ben kutuma bakıyorum kardeşim. Kardeşim ben bilirsin kutuma bakar geçerim. Oğlum. Lan dayı be. Dayı be, yedin kanka. Evet şuraya bakalım. İki kutu var oğlum orada var ya, biri fena pusu taktiği izliyor ama olur olur. O da olur olur. Şurada mı acaba? Değilmiş. Bak sen yalnız yanlış geliyorsun ha. Yalnız burada kimse yok. Ben bir şey söyleyeyim mi size? Şu iki keko birbiriyle savaşıyor. Sen bir öl be. Bir öl be dayı be. Tamam güzel. Oğlum geliyor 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 geliyor. Oğlum ne değdirdim be. Bayağı iyi vurdum ha ona. Tamam. Tamam. Şunu bir basayım, nerede olduğunu bir göreyim onun. Nerede olduğunu bir göreyim dayımın. Dayı neredesin? Tamam, altı yükümüz var. altı yük var. altı yük iyidir. Hop. Oba oba. Şşş. Gold. Bu işi yapamıyorsun. Ben şimdi seni bıçaklayacağım biliyorsun değil mi? Bismillah dur. Arkadaşlar yılan işine başlamış bulunuyoruz. Yılan işi, yılan işi. Yılan işi, gönül işi. Vurdum ağız. Allah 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 Allah. Ağlıyorsun. Ağlıyorsun. Yani yapacak bir şey yok. Bu iş böyle. Şuradaki acaba şeyli duruyor mu arkadaşlar? Göremedim ki kim kimi öldürdü. Bak. Ben bir şöyle hafiften, hafifçe, hafifçe, üzmeden. Bismillah, o neydi lan öyle? Kardeşim o, o neymiş lan öyle? O neymiş dayı? Dayı o neymiş? He? He Shelly? Bana bir anlat. Shelly. Shelly bana bir anlat Shelly. Sen beni, sen benimle uğraşıyordun ha. Sen benimle uğraşıyordun ha. Ona vur, ona vur, vur ona, vur ona. Vur ona. Bana gelirsen seni şişlerim yalnız bak. Bak bana gelirsen patates ederim. Arkadaşlar ben bu işi yapıyorum. Galiba birazcık yapıyor olabilirim bu işi. Yani e, ama şöyle yedi yüz kupa H O diyoruz. Bunun yedi yüz elli kupa videosu da gelecek diyelim. O zaman kankilerim bu videonun burada sonuna gelelim. Eğer videoyu beğendiyseniz şöyle like butonuna bir çakın ya. Kanka bir çak ona bir adamsın sen. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bye bye.
Through the wastelands, through the highways, and on.